Kanka level biri vursak mı?
You bilirsin. Oha ne güzel çekti lan.
Adam nereden ayıkladı?
Eyvah ben bu Thresh'ten korktum.
Yok ben rahatım da.
Çok düz gitti kanka böyle. Aşırı güzel.
Çalışılmış bir hook diyebiliriz kanka.
Aynen. Hiç beklemiyordum o oku. Uzaksın ya bir de hiç dene ben denemezdim mesela. Bu adam biliyor. Dalacağız dalacağız. Bak arkandaki Thresh'e de ignite bıraktım. Dönüş dönüş hasarı.
Canım bitti ama benim kanka bu durumda.
Tamam, benim şeyim var. Kaprisim aim'i var.
Dürt, sen biraz dürtmeyi oyna bence.
Ignite'ı da yok. Üstümde iz çıktı kanka, korkuyorum.
Kanka bende de var o. Şu an kokuyu alıyor, gelir o.
Şu an var ya gelebilir yani.
Çıkalım ya. Freeze atmıyor bunlar. Freeze atmayı bilmiyor. Tutamazlar. Önceki oyunu atmadılar yani. Bu oyunda atacaklarını sanmıyorum. Şimdi bu oyun...
Aa, itiyorlar, bayağı itiyorlar.
Bilmiyorlar oğlum. Dondurmayı bilmiyorlar. West'te elmas olmuşlar da koridor nasıl dondurulur? Ne zaman dondurulur? Geldim bu arada. Base atmadılarsa
Koş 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 koş. Şurada.
bedava.
Güzel base'i de bozdurduk. <laughs>
Çok bedava üç vuruş attık. Şimdi bak ben ittirmiyorum. Ben bakıyorum. Bu base atacaksa ittireceğim. Yoksa ittirmeyeceğim.
V V'yi bek bekliyor olabilirler. Çünkü böyle bir şey sezdim bunlarda. B bunları önde tutalım.
Warwick gelsin.
Aynen, çünkü base atardım ben olsam. Niye durayım şu an?
Bunlar ben koridoru ittirmeyi bilmedikleri için ne zaman döneceklerini de bilmediklerini düşünüyorum.
Aa, Warwick gelebilir.
Q'ya girdi.
Q'ya girdi. Aynen geldi de.
Bak, gördün mü?
Warwick daha dört tane. Vur kanka Thresh'e. Lan eğride kaldı ya. Vur. Kesersin belki. Aha. Görüşüm var. Çok iyisin be. O da onu da kessin. Sen yaptın o işi. Hadi hadi yaptın sen. Ben sana güveniyorum. Hadi yap.
No flash. <laughs> Çok garip bir oyun tarzları var.
Helal.
Flashları yok. Bak wave kötü yerde. Ben bunu ittirmezsem bu düzelmez.
Warwick geldi. Arkamızda da şey var. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel.
Tamam buna buna.
Ölecek kanka o. Sen de kalsın. Oy sana bıraktı şatla. O nasıl bir krallık lan bu?
Morde çok büyük adam ya. Morde çok büyük adam.
Morde you are.
Yaşlı adam mı acaba Morde? Yaşlı adam da bana böyle killer bırakmayı sever.
Oha ben e,
Ben de ona bırakayım bunu.
bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Morde, Morde almasaydı bende kalıyordu ki. İyi ki Morde aldı. Adro çık.
Easy, sıkıntı yok. Bir daha gelmiş kanka bu.
Ulan.
Yangını söndürdüm kanka da benle oynaman lazım.
Twitch buradaysa keseceğim onu da.
Ben çıktım.
Sen dön.
Bu totem hiçbir yeri göstermiyor. Sakın böyle saçma bir totem atmayın.
Oo, Kled tanka dönmüyor bilerek sana vurmak için.
Kanka görebilirse vurur. Oğlum bir git.
Strength.
Tamam. Bu attığım yalandan script dojo.
Zor.
Ha.
Aha dur. Biraz daha geri.
Hala görmediler.
Görmediler.
Çok aşırı eforsuz bir skorun ardından base atmaya hazırız.
Of ne vurdu lan ne? Oha.
İki defa vurdu e arkadaşlar. Duvara da vurduğu için hem duvara vurdu hem ilk hasarını vurdu. Bilmeyenler varsa bakın iki defa vuruyor Vayne'in E'si. Onu kullandık burada. Yavaşsınız abicim. Güzel bunu istesin. Kazık atarı tam atıyordum ultisini kapatmak için. Kill geldi.
Tamam ejderi alalım. Ne ruhu geldi? Kimya ruhu.
Bak bu üç farmı Sylas'a vermedik.
Güzel.
Güzel.
Kimya ruhu en iyi ruh. Evet, evet. Kled'e gidiyor kanka.
Twitch gelecek görünmez.
Fena da oluyor ha. Güzel hasar bırakacak. Ama
Ben niye buraya oynarız diye düşünüyorum.
oynarız. Aha gel gel gel. Bizim elemanın bu şeyinde nesi?
Kanka. Döneyim, Kraken bitti, döndüm.
Tamam, tamam sen dön sen dön ben. Bu adama gidiyorum.
Tamam. Bu oyun bu arada kalkan yayda alınabilirdi arkadaşlar. Ben agresif oynamayı sevdiğim için almadım. Yani siz alabilirdiniz böyle bir durumdaysanız. Daha iyi de olabilirdi. Ben en iyi savunma saldırıdır metodunu çok benimsediğim için.
Hamid geliyormuş.
Ward var bende bir tane.
Bende yok. Oraya atsan şuraya atsan daha gayet şey olur kanka. Buradan gelirler.
Hadi şuradan da gelebilirler.
E, orası düşük ihtimal. Zaten şu gösteriyor bak orayı. Gerçi o yeni atmış. T B de yeni atmış oraya da. Aa kır kanka onu. Hatta kır. Oha! <laughs> Nereden nereye atladın? Aa kanka kanka gel gel gel.
Döndüm döndüm. Ay foyala.
Tamam sıkıntı yok. Varmış galiba.
Son atak çıkmadı ama Eray. Ever kendine helal. Çık.
Güzel.
Bunu da kırdırtmadım. Güzel kestik Thresh'i. Kazık atarı zamanında kullandık.
Aa Thresh öldü.
Tabi Thresh'i kestik.
Devam et Adro.
Adam.
Yukarı. Devam et.
Kanka bir çıkalım mı buradan? Bak teksin, teksin.
Ultisi yok ya. Niye korktuk bu kadar? Güzel. Kes onu. Ejder var.
O hook'u atacağını biliyoruz arkadaşlar.
Ejder var. Aa, ejder.
O hook'u atacağı çok basit. Bak çalıya yürümüyorum, sağa yürüyorum. Ne yapacak? Körden hook deneyecek. Başka bir şey yapamaz orada. Anladınız? Öyle düşünün. Tank kasmazsan o karaktere ben seni keserim. Seni de keserim. Seni de keserim. Var mı başka böyle hani? Ha, beni de kes diyen varsa buralarda.
<laughs>
Bize de bir bakarız yani. Tank kasabilecek A D C belki Kog'Maw olabilir. Onun dışında hiçbir karakter bence olmaz.
Ezreal. Bence. Ezreal kanka.
Kanka Ezreal'a tank dediğin sindiren build'i bence.
Donmuş yürekli de var.
Bence o vurmuyor.
Kanka vuruyor da yani sen be böyle beş K falan vurmayı seviyorsun.
Yani ben sindiren alırım, o vuruyor da biraz da tank yapıyor.
Yoksa yoksa Kore'de, Kore'de bile yüksek şeylerde oynayanları gördüm. Hem tanklık sağlıyor, şey alıyorlar mesela yanına. Mana vereni alıyorlar. Sadece mana verenle bile vurmayı deniyorlar yani.
Ya bilmiyorum, bence vurmuyor abi. Ben sindiren kasarım. Ama ona da gerek yok. Üçlü kuvvet Hydra C'yim yani ben.
Kanka adam sana tank oynanabilen A D C demiş.
Ha tabi hani onu tavsiye ederim yani tank kasmasındansa. O daha çok vuruyor bence.
Kog'Maw değil mi?
Efendim?
Hangi şampiyon demiştin sen? Kog'Maw.
Kanka bence Kog'Maw'a gider. Kog'Maw harbi vurur W'sundan. Mesela Vayne'e bir şey olsa Vayne de gider. Yani bak Master Yi ne yaptı iki oyun önce? Tank kastı. Guinsoo mahvolmuş ikilisini aldı. Karakterin kiti gereği vurdu her türlü. Vayne'de Kog'Maw'da da bu olaylar oluyor. Hani denenebilir ama ben çok vurmayı seviyorum abi. Yani ben alıştım artık. Yani meta ağır değişmediği sürece hiç yapmam bile sanmıyorum.
Q tutturunca yavaşlıyor ya Thresh. Galiba o yüzden önde.
Yok öldüydü zaten de. Ultiyi niye attım ki? Kendime kızıyorum. Hiç aşırı gerek yok bu ultiye yani. Bomboş ulti. Şimdi lazım olsa atamayacağım. Ve genelde öyle olur. Lazım olur. Şu an bende yok mesela.
<laughs> Devam et.
Bak Polymorph kanka çok O P ya. Baksana. <laughs> Abi Polymorph ya.
<laughs> Polymorph oynadı orayı cidden.
Vallahi Polymorph'a yazar. Abi ne kadar güçlü bir yetenek. Bak bot lane negatif attitude ya. <laughs> Adamlar iki oyundur bize nasıl tilt olmuştur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıraya girmeyin biraz. Biz bir gidelim öyle girin.
Hangi lige kadar? Çıktığı yere kadar oynarız ya. Normalde diğer char'la gireceğim ama diğer char biraz daha oynarsa Eray'la onu oynatmayacak. O yüzden bu char'la geldim. Diamond iki ile girmedim. Plat bir ile girdim.
Kardeşim Eloma yetişemiyorsun Adro.
Kanka nasıl yetişemiyorum? beş maça Elon'dayım.
Ya, bak mesela support'a bu K D ne güzel yakışıyor kanka.
Gel gidelim şuraya.
iki bir on beş.
Mükemmel gidiyor bu arada.
Aha, hızlandırdın kendini, güzeldi. Ha kanka, aa, Sylas sana be.
Görme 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 görme.
Ben aç gözlükle onu da alırım. Devam et kardeşim. Yani.
Hocam titrek Vayne dediğimiz Vayne.
Bedava.
Thresh'in E'sini bile orada yemeyince anladın mı?
Aynen.
Titrek. Oynak Vayne bak. Bak oynuyor, nasıl oynuyor görüyor musun kanka bak deliriyor oynarken.
Dam ne demek lan? Otur Lulu icu. Dam neydi kanka? Ne demek istedi burayı?
Kanka iyisin diyor adam.
Ha iyi mi? E, iyi bari.
İyi diyor sana.
Sövmüş de olabilir yani.
Yok yok yok. İyi oynuyor bayağı.
Yani senin gibi ka- karakterim ben Lulu filan da diyebilir. Oha! Adam direkt yere düştü.
Oğlum karakterin tanksa git tank kas evladım, ben Vayne oynuyorum. Ya yine bir şey değişmeyecek ama olsun.
O yüzden tank kasmıyor ya zaten adam kanka. Adam belki aklında ilaç sindiren bir şeyler bekliyordu.
Kanka yanlışlıkla bizi gören kaçacak artık. Değil mi Thresh? Yok dalamam.
Kanka bana vuruyor.
Ben de öldüm.
Aga be. Beni korumadın, öldün.
Büyük satış.
Niye dalmadın lan?
Ha ulti yok. Şunu bir beklesek şu an bak dans ederdik aralarında.
Dümdüz dal. Ya ultin doğru. Güçlü bir yetenek de en azından ben kaçamayacağım belliydi ya. Bence dümdüz dalmalıydın. En azından beni de düşünmelisin.
Doğru.
Çünkü Allah. Aga be çok kötü gitti E'si.
Yine Twitch'te kalıyor free'ler. Toplu olun free'leri ben gelene kadar. Base. Navori bitti. Kanka base.
Tamam at kanka. Sadece bir tane görüş etmiştim. Onu da kıracaklar galiba.
Arkadaşlar benim oynadığım char'lar belli bak. Bu sezon şu anda sezon arası dönemde en güçlü bulduklarım Kai'Sa, Samira, Vayne. Bunları oynuyorum. Başka char oynamıyorum. üç char'a düşürdüm oynadığım karakterleri. Bazen Twitch. Yeterli, anladınız mı? Şu anda tanklar metadayken bunları oynamalısınız. Yama geldikçe
Ki daha güçlendirmeyi de düşünüyorlarmış.
yani bilmiyorum. Bence gereksiz. Yanlış hatta dümdüz. Daha neyini güçlendirecekler?
Yani bence de öyle ama neden biliyor musun kanka? Şu an bu Vahşi Hidra bozuk ya. Dövüşçüler de güçlü olduğu için
Dövüşçü nerflemek daha mantıklı tank güçlendirmektense.
Heh, aynen. Ben de onu düşünüyorum. Vahşi Hidra nerfle bitsin. <chuckles> Yani.
Bu ne lan burada? Abim.
Bana, bana gel biraz. Bana gel. Ah, tamam. Lan adamı.
Lan adamı itledik.
Neyse ben hız verebiliyorum da. Ye ye kurtarır. <laughs>
Range'i de koruyorum ya, gıcık oluyordur. Ulan zaten kesemeyeceğim. Bari vursaydım. Penta gitti ya. Twitch sen niye ölmedin ki? Neyse ki bu build'de Vayne'e ebedi çok yakışıyor.
Ebedi mi?
Ebedi alacağım <laughs> kanka.
Navari varken.
Aa Navori var doğru lan. Alamıyormuşum arkadaşlar, plan iptal. O yüzden Thresh'i kestim.
Alabiliyorsan buyur.
Alabiliyorsam zaten.
Hackers'ındır hacker.
Reset son, hadi bir fight daha atalım kanka. Bota çıkıyorum kanka. Tek bot da bu. Dalabilirim. Şekil yaparsa, yamuk yaparsa. Bakacağım. Ulti açmayacağım buna. Hiç gerek yok.
Can çalmaya bak iki yüz iki yüz. <laughs> Şunu full yapsana.
Çok güçlüyüm kanka.
Lan ulti niye bastın?
Kanka arkası var. Onları arıyorum şu an.
Ya oğlum. Biz yürüyerek zor olduk.
Vallahi arkası vardır diye. Base Klay'de gidelim. Taptan gelelim. Bitmesin ya. Şöyle penta atmak istiyorum. Bu oyun penta hak ettik bence. Clay'i tutacağım.
Muhahaha, kötülük.
Ölmem ya. Ne diyor?
Amin. Tarıyor vallahi Twitch.
Can kanka nasıl doluyor? <laughs> Eray. Taptan geliyor.
Nasıl oluyor lan?
Bitti mi oyun? Siz kesmişsiniz.
Yani bitiremezler de.
Ejder alalım. Ejder alalım. Ruhla ikimiz iki ve beş flash'im var. Gel. Ejder iki ve beşe Ejder'e gelsene. Kessek mi burada bunları? Ne diyorsun? Arkaları da geliyor.
Gel gel gel. Gel gel koş koş koş. Hayır gel direkt keselim. İlerleyelim. Bu ne oğlum? Kaç tane takla atıyorum?
Kanka takla cooldown'da olmayan bir şeydir benim oyunumda. Twitch nerede?